Hazreti Süleyman Rabbini çok seviyordu. Hayatını Rabbine adamış. Her anını ona ibadet etmekle geçiriyordu. Duası o kadar güçlüydü ki Rabbi her istediğini ona vermişti. Yeryüzünü gezmeye, Allah'ın yarattığı değişik yerlere çok meraklıydı. Yüce Allah ona sayısız ve sonsuz nimetler vermişti. Süleyman peygamber Allah'ın verdiği bu nimetlere çok şükrediyor ve bolca düşünüyordu. Allah'ın saltanatını ve gücünü hayran hayran seyrediyordu. Ülkesinin hiç görmediği yerleri bir gün içinde dolaşır dönerdi. Yeryüzünün her köşesinde Rabbinin saltanatı vardı. Dağ gibi bulutlardan incecik yağmurları yağdırıyordu Allah. Güneşi, ayı, yıldızları hepsini bir emirle döndürüyordu. Gökleri, denizleri, ağaçları, hayvanları tek tek doyurup hepsini idare ediyordu. Yeryüzünün hiç görmediği yerleri dolaşıp onları görmek Hazreti Süleyman'ın ufkunu geliştiriyordu. Rüzgar da onun emrine verildi. Öyle ki bir günde 2 aylık mesafeye gidip gelme, ülkesini denetleme imkanı buldu. Madenleri işletip gelişmiş bir sanayi kurdu. Böylesine güçlü bir peygamber tarih boyu hep zenginliği ve şükrüyle anılacaktı. Zenginlik ve saltanatın şükür içinde olduğunu insanlık Hazreti Süleyman'dan öğrenecekti. Hazreti Süleyman'ın gür yeleli atları vardı. Bu atların her biri diğerinden daha asildi, her biri diğerinden daha güçlü ve daha gösterişliydi. Hazreti Süleyman bu atların asil duruşları ve koşuşmalarına hayrandı. Bu zarif duruşlu hayvanları sevmek için onlara özel bir vakit ayırırdı. Gür yelelerini savurur, zarif bacaklarını okşar, kulaklarına güzel sözler söylerdi. Hazreti Süleyman'ın atlarla birlikte birçok hayvan da emrine verilmişti. Onlarla özel olarak ilgilenirdi. Yüce Allah ona hayvanların dilini öğretmişti. Atlarla, kuşlarla, kuzularla konuşur, onların şikayetlerini dinlerdi. Süleyman peygamber her birinin gönlünü alır, onların isteklerini yerine getirirdi.
Hazreti Süleyman Rabbini çok seviyordu. Duası öylesine güçlüydü ki Rabbi her istediğini Süleyman peygambere vermişti. Yeryüzünü gezmeye, Allah'ın yarattığı değişik yerlere gitmeye çok meraklıydı. Onun duasıyla Rabbi her varlığı Süleyman peygambere hizmetkar kılmıştı. Hazreti Süleyman bu nimetlere sahip oldukça Allah'ı düşünüyor, onun saltanatını ve gücüne hayran kalıyordu. Ülkesinin hiç görmediği yerlerini bir gün içinde dolaşıp geri dönüyordu. Yeryüzünün her köşesinde Yüce Allah'ın saltanatını görüyordu. Dağ gibi bulutlardan incecik yağmurları yağdırıyordu Allah. Güneşi, ayı, yıldızları bir emriyle döndürüyor. Gökleri, geceleri ve ağaçları tek tek doyurup idare ediyordu. Yeryüzünün hiç görmediği yerleri dolaşıp geri dönerdi Süleyman peygamber. Böylece ufkunu genişletirdi. Yüce Allah Sebe suresi 12. ayette şöyle buyuruyor. Süleyman'ın emrine de rüzgarı verdik. Onun sabah gidişi bir aylık mesafe, akşam dönüşü de bir aylık mesafeydi. Onun istifadesi için erimiş bakırı kaynağından akıttık. Rabbinin izniyle cinlerden bir kısmı onun önünde çalışırlardı. Onlardan kim emrimizden saparsa ona ateş azabını tattırdık. Hazreti Süleyman dünyanın hiçbir kralına ve peygamberine verilmemiş mal, mülk ve saltanata sahipti. Cinler, insanlar, hayvanlar onun peygamberliğini kabul etmişlerdi. O, Yüce Allah'ın emrine verdiği rüzgara biner, tüm ülkesini bir saatte dolaşırdı. Allah'ın büyüklüğü karşısında secdeye kapanır, saatlerce Rabbine ibadet ederdi. Yüce Allah'ın emrine verdiği ordusu muhteşemdi. Ordunun üstünde her cinsten kuş vardı. Ordu nereye gitse anında onu takip ediyorlardı. Bir yandan onlara gölge ederken diğer yandan da Hazreti Süleyman'ın emirlerini yerine getiriyorlardı. Hazreti Süleyman kuşların tamamını tanıyor, onlarla konuşup emirler veriyordu. Yine öyle bir günde sefere çıktı. Emrinde süvarileri, üstünde kuşlardan oluşan ordusuyla gidiyordu. Emrindekileri sık sık denetliyordu.
Süvariler arkasındaydı. Ardından kuşları denetledi. Hepsi oradaydı. Ancak ordunun içerisinde birisi yoktu. Onun adı Hüdhüd'tü. Hüdhüd kuşu ortalıkta görünmüyordu. O tüm kuşların sözcüsüydü. Hazreti Süleyman sordu. Hüdhüd'ü göremiyorum. Orduyu terk edip bir yere mi gitti? Bütün kuşlar telaşlandılar. Hüdhüd gerçekten de yoktu. Hazreti Süleyman ordunun düzenini bozduğu için ona kızmıştı. Şöyle söyledi. Eğer önemli bir iş için ayrılmamışsa ben onu cezalandıracağım. Çok geçmeden uzaklardan Hüdhüd geldi. Halinden telaşlı olduğu belliydi. Kanat çırparak Hazreti Süleyman'ın önünde döndü. Derken yere indi ve selam verdi. Beni affedin dedi. Ancak size çok önemli bir haberle geldim. Ordunuz için su aramaya çıkmıştım. Hazreti Süleyman dikkatle dinliyordu. Hüdhüd heyecanla anlattı. Çok güzel bir ülke keşfettim. Oldukça zengin ve gelişmiş. Bu ülkenin sultanı bir kadındır. Şahane bir tahtı var. Ancak Yüce Allah'ı bırakmış. Güneşe tapıyorlardı. Bu çok önemli bir haberdi. Hazreti Süleyman sordu. Allah'ı bırakıp da güneşe mi tapıyorlar dedi. Peki adı nedir bu ülkenin? Sebe şehridir dedi. Peki sultanlarının ismi nedir? Kraliçe Belkıs. Sebe Melikesi Belkıs diyorlar ona. Şahane bir tahtı var. Hazreti Süleyman güneşe tapan bu insanları Allah'a iman etmeye davet etmek istedi. Hemen kolları sıvadı. Güneşi bırakıp da Allah'a iman etmelerini bildiren bir mektup yazdı. Mektubu Hüdhüd'ün gagasına tutuşturdu. Bu mektubu Sebe Melikesi Belkıs'a götür ve sonra olacakları gözetle ve bana bildir. Bu olay Neml suresi 27 ve 28. ayetlerde şöyle anlatılıyor. Bir de kuşları teftiş etti de Hüdhüd'ü neden göremiyorum? Yoksa kayıplara mı karıştı dedi. Derken çok geçmeden Hüdhüd geldi. Ben dedi, senin bilmediğin bir şey öğrendim ve sana Sebe'den önemli ve kesin bir haber getirdim. Bakalım dedi Süleyman, doğru mu söyledin? Yoksa yalancının teki misin? Bunu anlayacağız. Sen şimdi şu mektubu götür. Bırak onların yanına. Sonra onlardan biraz uzaklaş ve ne yapacaklarını gözetle.
Sebe, Arap Yarımadası'nın güneybatısında Yemen diyarında eşsiz güzellikte bir ülkeydi. Havası, suyu, yemyeşil bahçeleriyle insana huzur veriyordu. Kuşların sözcüsü Hüdhüd kısa sürede Sebe semalarına varmıştı. Usulca bir kenara konup fırsat kolladı. Kraliçe Belkıs mücevherlerle süslü tahtına oturmuş, halkın isteklerini dinliyordu. Halk, kraliçeye ihtiyaçlarını anlatıyor, geri adımlarla ayrılıyorlardı. Kraliçe yardımlarına gerekli emirleri verdikten sonra köşküne çekildi. Yüksekçe yatağına çıkıp uyumaya başladı. Hüdhüd aradığı fırsatı bulmuştu. Yarı açık camdan içeri girip mektubu sessizce Belkıs'ın yastığına bıraktı. Kraliçe hafif bir esinti duymuş, uyanmıştı. Yastığının üstünde gördüğü mektup dikkatini çekti. Merakla açtı ve okudu. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sözle kraliçe iliklerine kadar irkildi. Mektup büyük bir nezaketle yazılmıştı. Heyecanla devam etti. Saygıdeğer kraliçe, ben Allah'ın peygamberi Sultan Süleyman'ım. Sizi güneşe tapmaktan vazgeçip her şeyi yaratan Yüce Allah'a iman etmeye davet ediyorum. Eğer bunu kabul etmezseniz sizinle mücadele etmek zorundayım. Saygıyla. Kraliçe çok şaşırdı. Hemen yardımcılarını çağırdı. Devlet adamlarını topladı. Vezirlerim dedi. Ben bugün Kral Süleyman'dan bir mektup aldım. Bizi Allah'a iman etmeye davet ediyor. Bu işe ne dersiniz? Vezirleri, Sayın Kraliçemiz dedi. Bizim gücümüz var. Emredin, onlarla savaşalım. Kraliçe Belkıs akıllı bir kadındı. Biraz düşündükten sonra, hayır, savaş bir çözüm değildir dedi. O güçlü bir kraldır. İlk önce ona bazı hediyeler gönderelim. Böylelikle onun gücünü öğrenelim. Ondan sonra bu işe bir karar veririz. Kraliçe Belkıs bu fikri kabul etti. Ona hediyeler gönderildi. Bu olaylar yaşanırken Hüdhüd her şeyi izlemişti. Haberi Süleyman peygambere ulaştırmak için yola çıktı. Olanları ona bildirdi. Belkıs'ın elçileri paha biçilmez değerdeki hediyelerle yola çıkarken Hazreti Süleyman emrindekilere muhteşem bir tören hazırlattı.
Allah'ın kendisine verdiği gücü onlara göstermek istiyordu. Kraliçenin adamları geldiğinde her şey tamamdı. Hazreti Süleyman şahane tahtında oturuyordu. Onu kuşların gölgelediği tahtında buldular. Beklemedikleri bu durumdan çok etkilendiler. Getirdikleri hediyeleri ona sundular. Hazreti Süleyman, bu hediyelere ancak siz sevinirsiniz. Benim onlara ihtiyacım yok. Allah'ın bana verdikleri bunlardan daha değerlidir. Onları geri götürün. Ben sizden hediye istemedim. Sadece Yüce Allah'a iman etmenizi istedim. Elçiler onca kıymetli hediyenin reddedilmesine çok şaşırdılar. Şaşkınlık içinde hediyeleri toplayarak ülkelerine geri döndüler. Bu olay Neml suresi 36 ve 37. ayetlerde şöyle anlatılıyor. Elçi Süleyman'a gelince, siz bana mal ile yardım mı etmek istiyorsunuz? Oysa Allah'ın bana verdiği nimetler size verdiklerinden daha hayırlıdır. Ama siz hediyenizle böbürlendiniz dedi. Sen dön ve onlara de ki, biz onların üzerine karşı koyamayacakları muazzam ordularla yürüyeceğiz. Onları yurtlarından mağlup ve zelil olarak çıkaracağız. Yüce Allah, Neml suresi 36 ve 37. ayette şöyle buyuruyor. Adamları gelip Kraliçe Belkıs'a her şeyi anlattılar ve çok şaşırdılar. Onca kıymetli hediyeyi nasıl geri çevirir? Elçilerden birisi, bizim hediyelerimiz Sultan Süleyman'ın saltanatı yanında çok sönük kaldı dedi. Bir görseniz sayısız ordusu var. Cinler onun emrinde, kuşlar onu gölgeliyor, rüzgar istediği yöne esiyor. Hava bir uçan at gibi ona dünyayı gezdiriyor. Kraliçe Belkıs ani bir kararla yola çıkma hazırlıklarını başlattı. O ihtişamı yerinde görmek istiyordu. Ancak değerli taşlarla süslü, paha biçilmez tahtını güvence altına almalıydı. Sebe'den ayrılmadan uygun bir yere sakladı ve kapısını sıkıca kilitledi. Emrindekilerle beraber yola koyuldu. Cinler Belkıs'ın yola çıktığını Hazreti Süleyman'a anında haber verdiler. Hazreti Süleyman emrindekileri topladı. Onlara ne yapmaları gerektiğini söyledi. İnsanlar çalıştılar. Cinler deniz dibinden inciler, mercanlar, cevherler çıkardılar. Kısa bir süre içinde eşi benzeri görülmemiş bir saray inşa ettiler.
Hayallerinin ermediği bir sırça köşktü bu. Camdan köşkün yapımında en usta sanatçılar, en bilgin kişiler görev almıştı. Bu köşkün her yeri kristaldi. Yerleri bile camla kaplandı. Camın altında ise kocaman bir havuz vardı. Havuzun içinde çeşitli deniz hayvanları vardı. Şahane köşk bittikten sonra Hazreti Süleyman ordularını topladı. Belkıs'a gerçekleri daha iyi anlaması için bir delil göstermek istiyordu. Emrindekilere sordu. Belkıs'ın tahtını o buraya gelmeden kim bana getirebilir? Cinlerden birisi, siz yerinizden kalkmadan ben onu getirebilirim dedi. Hazreti Süleyman, hayır, daha çabuk istiyorum. Başvezir Asaf, ey Allah'ın peygamberi, Allah'ın gücü ve yardımıyla siz gözünüzü açıp kapayıncaya kadar tahtı buraya getiririm dedi. Asaf çok imanlı biriydi. Allah'ın gücünün her şeye yeteceğini biliyordu. Orada bulunanlar şaşkın şaşkın baktılar. Ey Allah'ın peygamberi, şimdi gözünüzü kapayınız dedi ve Rabbine yardım etmesi için dua etti. Allah'ın yardımıyla taht anında oraya gelmişti. Asaf, evet, şimdi gözlerinizi açabilirsiniz dedi. Belkıs haftalarca yol yürürken tahtı çok kısa bir sürede Hazreti Süleyman'ın huzuruna gelmişti. Hazreti Süleyman Rabbine sonsuz şükretti. Rabbim, bana sonsuz gücünü gösterdin. Bu işe şükür mü edeceğim yoksa nankörlük mü edeceğim diye beni sınıyorsun. Şükreden ancak kendisi için şükretmiş olur. Nankörlük eden ise ancak kendine zarar verir. Rabbim her güce sahiptir. O kerem sahibidir. Sonra yanındakilere seslendi. Ona Rabbimin gücünü göstermek istiyorum dedi. Bakalım onu tanıyabilecek mi? Yanındakiler emri aldılar. Tahta değişiklikler yaptılar. Neml suresi 39. ayette şöyle bildiriliyor. Cinlerden pek güçlü ve habis birisi ben dedi. Sen makamından kalkmadan onu sana getiririm. Benim onu taşımaya gücüm yeter. Hem de zayi etmeden güvenilir tarzda getirecek emin bir kimseyim.
Kraliçe askerleriyle birlikte Hazreti Süleyman'ın şehrine girdi. Hemen onu karşıladılar. Süleyman peygamberin yanına getirdiler. Kraliçe hiç ummadığı bir ihtişamla karşılaştı. Onca saltanata sahip olduğu halde gayet alçak gönüllüydü. Herkese karşı nazik ve seçkin bir insandı. Oysa Belkıs o güne kadar kendinden daha güçlü birini görmemişti. Her şeyden habersiz yaşamıştı. Hazreti Süleyman onu sırça köşküne buyur etti. Hazreti Süleyman'ın muhteşem gücünü görünce o da çok şaşırdı. Hayvanlar, cinler, insanlar, hava hepsi onun emrindeydi. Bütün bunlar için insanüstü bir güç gerekiyordu. Bu onun mektupta yazdığı Allah'ın gücünden başka bir şey değildi. Kraliçe Belkıs bu düşünceler içinde ilerlerken Hazreti Süleyman onu yeni yaptırdığı sırça köşküne kabul etti. Kraliçe o güne dek eşini asla görmediği sırça köşke giderken çok şaşkındı. Berrak sular içinde yüzen birbirinden harika deniz hayvanları vardı. Hayranlıkla onlara baktı. Bir yandan da ıslanmaması için eteklerini topluyordu. Hazreti Süleyman, "Rahat olun" dedi. "Suyun üstü camla kaplıdır. Islanmadan yürüyebilirsiniz." Tahtın olduğu yere geldiler. Hazreti Süleyman, "Senin tahtın da böyle miydi?" dedi. Kraliçe tahta baktı. Çok şaşkındı. Dünyada eşi benzeri olmayan tahtı yanı başındaydı. Oysa onu özel olarak yaptırmıştı. Bir eşi olamazdı. Üstelik kimsenin ulaşamayacağı bir yere saklamıştı. Hayret ve şaşkınlık içinde tıpkı o dedi. "Bunu nasıl gerçekleştirdiniz? Ben zaten sizin çok güçlü bir hükümdar olduğunuzu duymuştum." Ardından devam etti. Ben dedi, eğer aklımı oynatmadıysam karşımda duran benim tahtımdır. Evet, evet bu benim tahtım. Onu buraya nasıl getirdiniz diye sordu. Bu yüce Allah'ın gücüdür dedi. Ardından Allah'ın varlığını, birliğini ve her şeye gücünün yettiğini Kraliçe Belkıs'a anlattı. Kendisinin Allah'ın görevlendirdiği bir peygamber olduğunu söyledi. Sayın Kraliçe, ben şimdi sizi, güneşi, yıldızları, hepsini, tüm varlıkları eşsiz gücüyle yaratan Allah'ın varlığına iman etmeye davet ediyorum.
Belkıs bütün bunların bir peygamber mucizesi olduğunu anlamıştı. Her şeyin gerçek sahibi Allah olduğunu anlamıştı. Allah peygamberlerine mucizelerle yardım ediyordu. Belkıs hemen secdeye kapandı. Beni, güneşi, sizi ve tüm kainatı yaratan Allah'a iman ettim. Güç ve kuvvet, saltanat ve idare ancak O'na aittir dedi. Yüce Allah Neml suresi 44. ayette şöyle buyuruyor. Kraliçeye buyurun saraya girin denildi. Sarayın eyvanını görünce zeminine engin ve durusu olduğunu zannedip eteğini yukarı çekti. Süleyman bu sırçadan yapılmış şeffaf bir saraydır. Kraliçe, Ya Rabbi dedi, ben senden başkasına ibadet etmekle kendime zulmetmişim. Şimdi ise Süleyman'la birlikte alemlerin Rabbine teslim oluyorum. Selam Süleyman peygamberin ve ona inananların üzerine olsun.